Merkezi Kahramanmaraş olan yedi nokta yedi ve yedi nokta altı büyüklüğündeki depremlerin hissedildiği bölgelerden olan Diyarbakır'da Çadırkent'te aileleriyle hayatlarına devam eden küçük depremzedeler unutulmadı. Kardeş şehir olarak bilinen Şehit Ali Gaffar Okan'ın memleketi Sakarya'dan Diyarbakır'a Vefa Köprüsü kuruldu. Minik Ali Gaffarlara depremin izini az da olsun silmek için çeşitli etkinlikler düzenlendi, hediyeler dağıtıldı. Etkinliğe Diyarbakır Vali Yardımcısı ve Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreteri Abdullah Çiftçi, Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, Diyarbakır İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya katıldı. Etkinlik sonrası açıklamalarda bulunan Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce, kardeş şehre desteğin ilk günden beri geldiğini söyledi.
Gaffar Okan bizim canımız, Diyarbakır'ın bizden çok canı. Diyarbakırların bizim hemşerimize bu denli sahip çıkmalarına ve burada gerçekten görev esnasında şehit olması hepimizin yüreğini dağlamıştır. Ve her sene Diyarbakırlar anma törenine Sakarya'ya, Hendek'e, mezarın başına gelmekteler ve burada taziyelerini bildirmektedirler. Biz de bu sene buraya geldik. Taziye gününde Diyarbakır'a ekipleri göndermiştik. Ve bugün de deprem münasebetiyle Diyarbakırlı hemşehrilerimizin, kardeşlerimiz yanındayız.
Diyarbakır İl Emniyet Müdürü Fatih Kaya ise depremin en başından beri Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem Yüce ve ekibinin bölgeden hiç ayrılmadıklarını kaydetti.
Yani e, depremin en başından beri Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem Yüce Bey ve e, heyeti bölgeden hiç ayrılmadılar. E, böylesine büyük yıkım olan bir depremde yaraları sarmak için Türkiye adeta tek yürek olmuş durumda. Başkanımız moralleri biraz olsun düzeltmek adına e, çocuklarımızla etkinlikte bir araya geldi. E, bu acıyı bir nebze de olsun unutma adına çok e, güzel bir e, etkinlik. Allah bu millete böylesine e, acıları bir daha yaşatmasın.